Merhaba, yüz egzersizlerimizde ikinci bölüme hoş geldin. Bugünün mottosu gözlerini aç ve ışığı yakala. Hazır mısın? Birinci egzersizimiz, ellerimin orta ve işaret parmağını temporalise yerleştirdim ve dinamik bir şekilde aldım nefesimi yanlara doğru gerdirdikten sonra gözlerimle kıspırak yapıyorum. 10 tekrar uyguladıktan sonra kulak arkası ve boyun yanından aşağı doğru inerek hareketi sonlandırıyorum. Bu hareketi 3 set uygulayabilirsin. Set aralarında da 3 derin nefes al ve ver şeklinde yüz kaslarını dinlendirebilirsin. İkinci egzersizimiz, ellerimin baş parmak ve işaret parmağını kocaman C yaptım. Baş parmağı kaşlarımın üstüne, işaret parmağımı alın kökü, saç köküne yerleştirdim. Burada açtım parmaklarımı ve iki kaşımın ortasını gerdirerek yanlara doğru iyice uzattım. Buradan orta hatta gerdiğim bölgeyi birbirine doğru yaklaştırıp statik bir şekilde bekliyorum. Aldım nefesimi, 10 saniye kaldım burada. Frontal bölgeden ve oksipital karından yavaşça ellerimi aşağıya doğru indirdim. Bu hareketi statik bir şekilde 10 saniye bekleyerek 3 set uygulayabilirsin. Hareket bitiminde 3 derin nefes alıp vererek yüz kaslarını dinlendirebilirsin. Üçüncü egzersiz. Üçüncü egzersizde ise bugünün mottosuna geliyorum. Gözlerimi kocaman açıyorum. Şaşırma egzersizi. Ellerimi parmaklarını alnıma yerleştirdim. Alnımı iyice gerdirdim ve gözlerimi kocaman açıp aldım nefesimi 10'a kadar sayıyorum. Verdim nefesimi kulak arkası ve boyun yanından aşağıya doğru indim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Güzellikle kalın.